Maniac Beats.
Yarasa bak, kanını kusana hazır atak. İçeri al, kekele anca peşinde amca, kovalar peşinde emir ve harla. Yasaklar ortak, insanlar kolpa, paraya tapanlar daha da ortak. İşine gelince devamlı harlar, illegal dönüyor içeri al. Hayat bir sınavdır bize, en önde en başında. Söyle mutlu olmak için ne yaptın bu yaşında? Çok konuşma kaşınma, gidersin bir bakışta. on dört tane dikiş yersin bir bıçağı takışta. Çek lan yüzleri, yüzlerinde izlerim var var. İsterim, isterim yeşil peri. Şşt lan kafanız, kafanız yerinde mi? Bilex gel, burada bir çanta deste para var var. Etrafta, etrafta var pirana ya ya. Gözleri, gözleri üstümüzde, gelme yanıma, yanıma git ileri. Biz, biz, kendimiz, kendimize yeteriz.
Yo- yo- yorgun alkollü bakışlar, para için dostunu satışlar. Götü korktuğunda havaya uçup da kuş bakışı bakan baykuşlar. Onlar herkesi alkışlar. Sakın tartışmaya kalkışma. Bizler piranaları avlamak için denize atlayan dalgıçlar. TikTok'a sallayan insanların cebi boş, ağzı kokar açlıktan. İhtimallerini sırala bir bak bakalım. Önünde daha kaç şık var. Başarılı insanlara bakıp da eleştirme. Birazcık fikir kap. Sistemin kölesi olma lan daha. Çalış çabala bir şey yap. Durmadan kafaya takarsın. Kalbini devamlı yakarsın. Kafandakileri susturmak için hep ortamlara akarsın. Çare bulamazsın amansız. Aslında çoğu dert zararsız. Boşuna denmemiş dert benzer, en büyüğü sende sanarsın.